Televizyon ve fotokopi cihazına çok şaşırdım açıkçası.
İnsanlarımız böyle olmamalı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Marmara Denizi Günü'nde dalgıçlar aracılığıyla denizden atık çıkarıyor. Bunlar da daha önce çıkarılan atıklar. Aralarında televizyon, bisiklet, hatta motosiklet bulunuyor.
Utanmamız gerekli diye düşünüyorum bu manzaraya.
2021 yılında çok ciddi bir müsilaj problemi oldu. Büyük bir temizlik seferberliği yapıldı. Biz de onun bir parçasıydık. Totalde 6440 metreküp müsilaj toplandı. Biz de bunun 4030 metrekübünü toplayarak çok büyük bir iş başardık. O günden sonra da 8 Haziran'ın Marmara Denizi Koruma Günü olması öngörüldü. Bugün biz burada dalacağız. Denizlerimizden çıkan maalesef insanların attığı çok enteresan atıklar var. Burada sergi de var. Amacımız biraz farkındalık yaratmak. Biz İBB olarak her türlü temizlik çalışmalarını yürütüyoruz. Hem kıyı ve plaj temizliği yapıyoruz hem de denizimizin üzerinden yüzebilen atıkların hepsini deniz yüzeyi temizleme teknelerimizle temizliyoruz. Ayrıca yine çok önemli bir hizmetimiz var. O da gemilerden atık alımı.
Biz İBB İSTAÇ olarak İstanbul'un 515 kilometre uzunluğundaki kıyılarını her gün 7/24 temizliyoruz. İstanbul'dan günde 20 ton deniz atığı çıkıyor. Burada görmüş olduklarınız bunların çok ufak bir kısmı. 40 farklı ekibimiz var İstanbul'un çeşitli yerlerinde. 500 personelle ve 13 deniz yüzeyi tarama teknesiyle birlikte bu faaliyetleri sürdürüyoruz.
Haliç'ten ve dere ağızlarından taradığımız çamurun miktarına baktığımızda günlük yaklaşık 300 ton civarı atık çamur tarıyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.